Hepsi Uygun takipçileri, bugün güzel bir çekimde beraberiz. Motorumuz Benelli TRK 502X. 502X. <laughs> Motorumuza baştan aşağı full aksesuar yaptık. Motorumuza 3800 lümen ve 1200 lümen iki tane yeni nesil sis farı bağladık. Hem sarı, dilerseniz beyaz. Hem sarı, dilerseniz beyaz. Ama yani gündüz ışığında özellikle müşterimize dedim ki sarıdan gez, kırmızıya. Bir de buralarına verdik. Boğa gibi durdu motorumuz. Çok yakıştı. Gözde almaması için biraz daha indirdik. Yani karşıya vurmayacak. Çünkü çakarda yapacağımız için müşterinin karşının gözünü almaması için biraz daha indirdik. Yeni nesil sis farlarımız çok yakıştı. Onları taktık motorumuza. Kör ayna apartlarını taktık. Bluetooth telefon şarj aleti, hızlı şarj taktık. Artık kablosuz. Telefonu müşteri oturtur oturmaz direkt şarj etmeye başlayacak. Ve arkaya kedi göz taktık. Ve de 9 modlu mikro çakar taktık. Kesme, biçme olmadan işlemlerimizi gerçekleştirdik.
Hepinizi bağlamışlar karalar, kara kutu. Benim içimdeki müzik, dilimdeki şiir, elimdeki asa vurup ayırsam sizi de bir tarafa. Yine bir taraf ol ve geri kafalı bol. Bin yalanla kandırırlar, çoğu kapalı yol. Doğru kafada yok ve çözümü olmaz. İster herkes bir şey ama neden rahatı bozmaz. Kuralları yazılı, boş verin sanatı, suratı bozar iki ritim ve de sözlerin anlamı. Benim gözlerim kananır, gece yazarım uyanır bir de dünleri salladım. Yüzünüz kalmadı.
Müşterimize de bir tane kameralı interkom verdik. Artık bu motorun güzel çekimleri izleyeceğiz Alican Bey'den. Motorumuzun sahibi de Alican Bey.
Uzun yollarınız bana patika. Şaşırırsın dilim sanki katana. Kuralları boz yine poz için poz rap. İstedikçe dilimdeki cümlelerim bana doz. Hadi hadi koş ritim yine bizde fırtına gibi ezer geçer esip geçen benim rüzgar tipim. Kimi bilir kimi söyler kimi duymaz bile kibir içindeki bebeleri kurtar gelip. Benim hicim benim hicim kimin için deli bir şey. Bunların da birisini bulamadık dişe göre işi gören işi gören keşiflerden dönen benim için hiç ama inan ki senin peşindeler.
Çalışıyor.
İstikamet yine bizim oralar, çünkü sizin hepinizi bakmıştır karalar. Kara kutu benim içimdeki müzik, dilimdeki şiir, elimdeki asa vurup ayırsam sizi de bir tarafa.
Hepsi Uygun takipçileri, güzel bir çekimin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Motorumuzu baştan aşağı size anlatmaya çalıştım. İzlemede kalın, takipte kalın. Allah'a emanet.
Ritim ve de sözlerin anlamı benim gözlerim kananır gece.